Aera iklimlendirme için Intercom ve PDKS entegrasyonu tam boy turnike montajımızı tamamladık. Personel geldiğinde kartını okutup geçiş yapabiliyor. Bu senaryoda çıkışı serbest yaptık. Personel ya da diğer kişiler istediği gibi serbest çıkış yapabiliyor. Eğer yabancı biri gelirse interkom sisteminden zile basıyor. Batumay Bilişim deneme yapıyoruz. Kapıyı açar mısınız?
Kapı açık.
Teşekkür. Tamam.